Merhaba arkadaşlar, Matematiğin A B C'si kitabının birinci bölümünün mini test üçüncü testiyle devam ediyoruz. Şimdi burada x küp artı dört x küp eksi iki x küp ifadesinin üç x küpe bölümünden bahsetmiş. Arkadaşlar herhangi bir ifadenin önünde herhangi bir sayı yazmamışsa burada gizli bir bir vardır diyebiliriz. Bu tür ifadelerde x küp ifadesi alınarak katsayıları toplanıp çıkarılabilir. bir artı dört ve eksi iki bölü alt tarafta da üç x küp var. X küpler sadeleşir. bir dört daha beş, <laughs> iki çıkarırsam üç, üç bölü üç, bir yapar diyoruz arkadaşlar. Birinci sorunun cevabı bir olarak bulunur. İkinci sorumuz beş a eksi, arkadaşlar üçü parantez içine dağıtırsam eksi üçü, eksi üç a artı altı b ve eksi üç c olur. Eksi ikiyi dağıtırsam eksi iki a eksi iki b, burası da artı dört c olur, eksi c. Şimdi beş a, üç a çıkarırsam iki a, iki a çıkarırsam sıfır. Yani a'lar birbirini yok etti. Şıklarda a'lı bir ifade olmayacak. altı b eksi iki b ifadesinin sonucu dört b'dir. Daha sonra arkadaşlar dört c'den c çıkarsam üç c, artı üç c ile eksi üç c birbirini nötrler. Yani c'de kalmaz. Cevabımız yalnızca dört b'dir diyoruz. Üçüncü sorumuz <clears throat> şöyle. Arkadaşlar on beş ile üç sadeleşir. Burada eksi beş kalır. on sekiz ile üç sadeleşir. altı. altı ile eksi üç sadeleşirse eksi iki kalır. Eksi beşi parantezin içine dağıtırsam eksi on beş a artı on. Eksi ikiyi parantezin içine dağıtırsam eksi iki ile dördün çarpımı eksi sekiz. Eksi iki ile eksi a'nın çarpımı artı iki a'dır. Buradan arkadaşlar eksi on beş a ile artı iki a'nın toplamı, bunlar zıt işaretli olduğu için büyük sayıdan küçük sayı çıkarılır. on üç a büyük olan işareti yazılır. Eksi on üç a. ondan sekiz çıkarılır. Artı iki yapar. Dolayısıyla <coughs> özür dilerim. Eksi on üç a artı iki bizim cevabımızdır. Dördüncü soruya geçelim.
Dördüncü sorumuz şöyle. Öncelikle parantez içinde sadeleştirmeleri yapalım. otuz ikiyi sekize bölsem dört, on ikiyi üçe bölsem dört. Daha sonra bu üç x, eksi beşi parantezin içine dağıtırsam eksi beş x, eksi beş ile eksi dördün çarpımı artı yirmi. Eksi dördü dağıtırsam eksi on altı, eksi dört ile eksi x'in çarpımı artı dört x'tir. Arkadaşlar üç x, dört x daha yedi x, beş x çıkarırsam iki x yapar. yirmiden on altı çıkarırsam dört yapar. Cevabımız iki x artı dört olur. Bir sonraki sorumuz <clears throat> beşinci soru şöyle. Arkadaşlar burada biraz üslü sayıyla ilgili bilgi de vermemiz gerekecek. Öncelikle katsayıları çarpalım. Eksi iki ile eksi üçün çarpımı artı altı olur. Artı altı ile artı beşin çarpımı otuz olur. Yani katsayımız otuzdur. Bu arada arkadaşlar x üzeri a ile x üzeri b'nin çarpımında çarpım durumunda tabanlar aynıysa üstler toplanır. X üzeri a artı b olur. Dolayısıyla otuz çarpı x üzeri, bakın burada x üzeri üç var. Burada da x üzeri bir var. Çarpımları x üzeri dört yapar. Burada y üzeri iki var. Y üzeri dört var. Çarpımları y üzeri altı yapar. otuz çarpı x üzeri dört çarpı y üzeri altı sorumuzun cevabıdır. Mini test üçün son sorusu, altıncı soru. Arkadaşlar bir dağılma işlemi yapmamız gerekiyor yine. dört a'yı dağıtırsam dört a b artı dört a c olur. Eksi iki b'yi dağıtırsam eksi dört a b eksi iki b c olur. Eksi c'yi dağıtırsam eksi dört a c, buradan da arkadaşlar devam edersem artı iki b c artı b olur. Şimdi dört a b eksi dört a b'yi yok eder. dört a c eksi dört a c'yi yok eder. iki b c'ler birbirini yok eder. B kalır. B de on yedi idi. Dolayısıyla sorumuzun cevabı on yedidir diyoruz arkadaşlar. Mini test üçün çözümlerini bu şekilde yapmış olduk arkadaşlar. Mini test dört ile devam edelim. Mini test birinci soru. A eksi iki faktöriyel bir olduğuna göre A'nın alabileceği değerler toplamı kaçtır? Arkadaşlar faktöriyelin bir olduğu iki durum var. sıfır faktöriyel birdir. bir faktöriyel birdir. Dolayısıyla A eksi iki ya sıfırdır, A eksi iki ya da birdir. A ya ikidir ya da üçtür. Bize A'nın alabileceği değerler toplamı sorulmuş. iki ile üçün toplamından cevabımız beş yapar diyoruz arkadaşlar.
İkinci sorumuz beş faktöriyel bölü üç faktöriyel çarpı dört faktöriyel. Arkadaşlar beş faktöriyeli şöyle yazabilirim. beş çarpı dört çarpı üç faktöriyel bölü üç faktöriyel artı dört faktöriyeli de dört çarpı üç faktöriyel olarak yazabilirim. Üst taraf yirmi çarpı üç faktöriyeldir. Alt tarafta da üç faktöriyeli ayrı düşünürsem katsayılarını toplayabilirim. Bakın burada gizli bir bir vardır. bir artı dört olur. Şurayı düzeltmemiz lazım. bir artı dört olur. Buradan üç faktöriyeller sadeleşir. yirmi bölü beşten cevabımız dört olarak bulunur arkadaşlar. Üçüncü soruya geçelim. on iki faktöriyel bölü on faktöriyel işlemi. on iki faktöriyeli şöyle açabilirim. on iki çarpı on bir çarpı on faktöriyel bölü on faktöriyel. on faktöriyeller sadeleşir. on iki çarpı on bir yüz otuz iki olarak bulunur arkadaşlar. Dördüncü soruya geçelim. Dördüncü test, dördüncü soru. Arkadaşlar bir sayı doğrusundan bahsetmiş. Sayı doğrusunun belirttiği noktaların aralığı aşağıdakilerden hangisidir? Bu aralığı bizden istemiş. Eksi beşin dahil, dördün dahil olmadığı durum. Eksi beş kapalı aralık, dahil demek şu demektir. Açık aralık da arkadaşlar şu şekilde parantezle gösterilir. Dolayısıyla eksi beş kapalı, dört açık C şıkkında bulunur. Beşinci sorumuz arkadaşlar. Eksi on yediye on dokuz aralığındaki tam sayıların toplamı kaçtır? Eksi on yedi, eksi on altı nokta nokta devam eder. sıfır, bir, iki nokta nokta on yedi, on sekiz ve on dokuz. Dikkat ederseniz artı on yediden eksi on yediye kadar olan sayıların toplamı sıfır yapar. on sekizde on dokuz kaldı. Bunların toplamı da otuz yedidir. Dolayısıyla sorumuzun cevabı otuz yedidir. Dördüncü test, son sorumuza geldik. Arkadaşlar x ve y birer tam sayıdır. Tam sayı dediğinde biz de tam sayı değerlerini vermeliyiz. X artı y'nin alabileceği en büyük değer kaçtır? Burada x beşten küçük olduğu için en çok dört olur. Burada y dokuzdan küçük olduğu için en çok sekiz olur. X artı y'nin en büyük değeri on iki olarak bulunur arkadaşlar. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere arkadaşlar.